Ekonomiyi 2 günde yerle yeksan edecekler. Sonra da tıpkı o koltukta daha önce oturanların yaptıkları gibi Avrupa'ya, Amerika'ya gidip memur maaşı ödemek için para dilenecekler. Para! Otel odalarında buluştukları IMF'in ayağına çantacılarını gönderecekler. Yine el açacaklar. 3 kuruş için ülkenin onurunu ayağa düşürecekler. Türkiye'yi 20 yıl sonra yeniden küresel lobilere bağımlı hale getirmeyi düşünüyorlar. İnşallah Allah'ın izni, sizlerin desteği, milletimizin ferasetiyle ülkemizin böyle bir felakete uğramasına meydan vermeyeceğiz.
Selamün aleyküm dostlar. Bugün sizlerle Yedili Koalisyona PKK'dan destek gelmesini ve terörist Nedim Seven'den uyanık olun ve istikrarlı politika yürütün talimatını konuşacağız. Öncelikle sizlere konuyu aktaralım ve sonrasında yorumlarımızı yapalım. Kirli pazarlıklar ve büyük kavgaların ardından CHP, İyi Parti, Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi ve Demokrat Parti'nin oluşturduğu koalisyonun adayı olan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu gizli olarak HDPKK ile ortaklık açık temaslara başladı. Bildiğiniz üzere dostlar, HDP ile anlaşmasından sonra peş peşe CHP'li Kılıçdaroğlu'na destekler yağdı. Kılıçdaroğlu'nun adaylığının ardından HDP eş genel başkanları Mithat Sancar, Pervin Buldan ve tutuklu HDP'li Selahattin Demirtaş'tan peş peşe tebrik ve destek mesajları gelirken terör örgütü PKK da Kandil'den de destek mesajları yolladı. Kandil'den yolunuz açık olsun mesajı geldi. Terör elebaşları Duran Kalkan'dan Murat Karayılan'a, Bese Hozat'a kadar terör örgütünün tepesindeki kanlı katiller Kılıçdaroğlu'na destek çıkarak koalisyonu yolunuz açık mesajı verdi. Terör örgütü PKK'dan Kılıçdaroğlu'na ve 6+1'li koalisyona destek mesajları ve uyarılar gelmeye devam ediyor. Terör örgütü PKK'nın elebaşlarından Mustafa Karasu seçimlere ortak girin taktiği verirken HDP'li Sırrı Sakık ise Kılıçdaroğlu'nun kapalı kapılar ardında verdiği sözleri açık açık söylemesi çağrısında bulundu. Evet dostlar, yanlış duymadınız. Sırrı Sakık tam olarak da Kılıçdaroğlu'nun da Türkiye toplumuna çıkıp açık ve net olarak önümüzdeki dönem ne yapacağını kamuoyuna paylaşmalıdır. Yani kapalı kapılar ardında söylenenlerin kamuoyuna deklare edilmesi gerekir dedi. Bir de yetmezmiş gibi PKK'dan Yedili Koalisyon'a yeni talimatlar geldi. Terör örgütü PKK'dan Yedili Koalisyon'a yeni mesajlar geldi dostlar. PKK'nın Merkez Komite üyesi terörist Nedim Seven, terör ajansına verdiği bir röportajda Türkiye'yi hedef alırken Başkan Erdoğan'a kin kusarak Yedili Koalisyon'a talimatlar verdi.
PKK elebaşı Öcalan'a özgürlük isteyen Çukurcalı Behzat Kot Nedim Seven, CHP ve FETÖ medyasının Başkan Erdoğan'a destek verdiği için hedef aldığı Hüdapar'ı hedef tahtasına koydu. Rezil ifadelerle AK Parti'yi ve MHP'yi hedef alan terörist Seven, seçimlerde Cumhur İttifakı'nın başarısız olması durumunda terör örgütü elebaşı Öcalan'ın serbest kalacağını iddia ederek yeni Osmanlı siyaseti ve misak-ı milli hayalleri, işgalci planları gerçekleşmeyecektir dedi. Aynı zamanda dostlar, terörist Seven'in Türkiye'yi ve Başkan Erdoğan'ı hedef alıp yedili koalisyona yönelik destek ve talimatlar verdiği sözleri şöyle. En başında APO'nun özgürlüğü için dost çevrelerle beraber ne yapılması gerekiyorsa yapılmalıdır dedi. Hedefimiz, temel mücadele görevimiz APO'nun özgürlüğünün sağlanması. Bunun için de büyük çabalar var. Özelde de 2023 yılının 8 Mart ve Nevroz etkinliklerinde çok açık bir biçimde halkımız ve dost çevreler Kürdistan ve dünyanın birçok yerinde meydanlarda büyük bir sahiplenmeyle mücadele bayrağını bir üst seviyeye çıkardı. Kadını ve gençliğiyle bütün halkımız esas olması gerekenin bir an önce Önder Apo'nun fiziki özgürlüğünün sağlanması, Nevroz halkına doğru bir cevabın verilip 51. yılında Önder Apo'nun Nevruz halkıyla buluşmasının sağlanması gerçekliğidir. Bu temelde hepinize düşen görev ve sorumluluklar var. Her alanın direniş mevzisine çevrilip bir an önce Önder Apo'nun fiziki özgürlüğünün sağlanması gerekiyor. Bunun için ne yapılması gerekiyorsa yapılmalıdır ifadelerini kullandı dostlar. Bir yandan dostlar duyduğu korkuyu dile getiren terörist Seven, diğer yandan da propagandasını sürdürdü. AK Parti ve MHP'ye faşist diyerek saldıran terörist 14 Mayıs seçimleri demokrasi güçlerinin başarısıyla sonuçlanacağı kesin gibi iddiasında da bulundu. Terörist Seven şunları da söyledi. Lozan Antlaşması 24 Temmuz 2023 itibariyle 100. yılına giriyor. Önümüzdeki Temmuz'da bu süreç tamamlanıyor. Böylesi bir süreçte Türkiye'de 14 Mayıs'ta bir seçim yapılıyor. Bu seçim süreci AKP-MHP tarafından komplo, entrika ve çeşitli oyunlarla bu faşist iktidarın sürdürülmesi temelinde tamamlanmak istiyor. Osmanlı oyunlarının devamı olan bu komplo ve entrikaların önü alınabilirse 14 Mayıs seçimleri demokrasi güçlerinin başarısıyla sonuçlanacağı kesin gibi. AKP-MHP faşist rejiminin temel planlaması Lozan'ın 100. yılında Osmanlıcılık hayallerini gerçekleştirmeye dönüktür. Kendine göre Lozan'ı yenileyerek esas Osmanlı egemenliğinin olduğu misak-ı milli sınırları içerisindeki bölgelerin yeniden Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içine alınmasıdır. Ekim 2014'te yapılan Türk Milli Güvenlik Kurulu toplantısında ve adına çöktürme planı denilen katliam planının yapılmasından bu yana AKP-MHP faşist iktidarının gerçekleştirmek istediği temel hedefi budur.
Aynı zamanda dostlar, yandaşlarını direniş için hareket etmesini isteyen terörist başı bu yönlü çabalar en üst seviyede tutulmalıdır. Güçlü mevzilerin elde edilmesi mücadelesinde seçimler de bir araçtır. Şu bir gerçektir ki AKP-MHP faşist rejimi bir seçim olayıyla tümden yok edilemez. Fakat seçimler doğru taktik ve stratejiyle meşru siyaseti de öngören uygun ittifaklarla kararlı bir tutumla bir araç ve mevzi olarak kullanılıp AKP-MHP'nin varlığı halklar lehine yasal çerçevede tümden bitirilmesi önümüzdeki günlerde mümkündür dedi. Aynı zamanda yedili koalisyona ayar da geldi. Hala istikrarlı bir politika yürütemiyorsunuz. PKK'lı Nedim Seven yedili koalisyonu uyarılarda da bulundu. Devleti mafya diyerek hedef alan Seven, yedili istikrarlı politika yürütün ayarı da verdi. Şimdi Başkan Erdoğan'ın iktidarına son verilmesi gerektiğini öne süren Seven, 14 Mayıs seçimleri bu açıdan önemlidir. Dolayısıyla tüm duyarlı demokrasi çevreleri her türlü birliğe, dayanışmaya ve ittifaka zemin açan bir duruşun sahibi olmalılar. Zaten ittifaklar önemli oranda netleşti. İşte bir tarafta Cumhur İttifakı olarak AKP, MHP, Hüdapar olarak şekillenen bir kontra, T, Mafya İttifakı, bir tarafta Emek ve Özgürlük İttifakı olarak gelişen devrimci, demokratik, sosyalist ittifak. Bir de altılı masa olarak bilinen esas restorasyoncu bir yapıya sahip, içinde birçok eğilimi barındıran, hala da istikrarlı bir politika yürütemeyen Millet İttifakı gerçekliği bu seçimlerde yarışır haldedir. Yarışacak esas seçim güçleri önemli oranda bu üç blok tarafında netleşmiş durumdadır ifadelerini de kullandı. Ki dostlar, bu kadar açık bir şekilde her şey ortadayken halen CHP ittifakına, yani altılı koalisyona, Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vereceklere halen mantıklı bir şekilde yaklaştıklarını düşünebilir miyiz? Ki sizlere şu önemli bilgiyi de vereyim. Kimdir bu terörist Nedim Seven? Çukurcalı Behzat Kod adlı Nedim Seven, terör örgütü PKK'nın Avrupa sorumlusu olduğu 2008'de İtalya'da yakalanmıştı. Suriyeli terörist Fehman Hüseyin'in adamı olan Sevin'in Murat Karayılan yandaşları tarafından İtalyan güvenlik birimlerine ihbar edildiği bildirilmişti. Seven, PKK'nın Avrupa'daki kasası olarak da biliniyordu. 2008'de Anadolu Ajansı'nın aktardığına göre Interpol tarafından kırmızı bültenle aranan ve Roma Fiumicino Havaalanı'nda geçen hafta İtalyan güvenlik güçlerince yakalanan örgütün Avrupa sorumlusu Nedim Seven'in üzerinde Seyfi Ateş adına düzenlenmiş sahte pasaport çıktı. Ermenistan'a kaçmak isterken ele geçirilen Nedim Seven'le birlikte gözaltına alınan ve terör örgütünün İtalya sorumlusu olduğu bildirilen Mehmet Yüksel ise Danimarka vatandaşı olduğunu söyleyerek üzerinde taşıdığı Danimarka pasaportunu ibraz etmesi üzerine serbest bırakıldı maalesef ki.
Sizlere aktaracağımız bu videoda bu kadar. Daha fazla bu tür videonun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda ifade etmeyi, aynı zamanda kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.